Merhaba, denizden bugün ne çıktı? Adabeyi, Lipsos, Çarpan, İskorpit. Bunlar çok zehirli balıklar arkadaşlar. Çok dikkatle yaklaşmak ve dokunmak gerekir. Hele şu sırt yüzgeçleri var ya, sırt yüzgeçleri. Her birinin ucundaki beyaz zehirli iğnelerine hiç kimse maruz kalmak istemez. Zehrini bir kez tattığınızda inanılmaz ağrı çekersiniz. Acil müdahale için hemen batan yerinize önce amonyak dökün ve hızlıca bir sağlık kuruluşuna gidin. Biz güvenliğimiz için önce bunları makasla bir keselim. Ucundaki iğnelerden bir kurtulalım. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci silahı bu alt yüzgecinde. Yan yüzgeçlerinde bir şey yok ama biz bunları da bir keselim. Balığın ensesinden başlayarak sırt yüzgecinin dibinden kuyruğuna kadar kesiyoruz. Evet, öbür taraf. Buraya da aynı işlem. Pense ile sırt yüzgecini kuyruk tarafından tutup enseye doğru çekiyoruz. Alt yüzgecini de aynı şekilde çıkartmamız gerekiyor. Başka yerinde zehirli dikeni yok mu diye soranlara, olmaz mı? Kafasının her yerinde var. Penseyle tuttuk ve çektik. Şunları da bir alalım şuradan. Boynunu da kestik mi fileto için hazırlamış oluruz. Filetosunu da çıkaralım. Bıçağınız ne kadar keskin olursa o kadar kolay kesersiniz. Tertemiz bembeyaz et. Derisini yüzmek için siz de benim gibi bıçağınızın yardımını alabilirsiniz. Kalan kılçıkları da temizledik mi etimiz hazırdır. Afiyet olsun.